Selam dostlar. Oyuncu kariyerimizin sekizinci bölümüyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe'den bir transfer teklifi almıştık. Yorumlarda son videomuzda size sordum ve siz yorumlarda genel olarak Fenerbahçe'ye gitmemi istemediniz. Hatta bir kardeşim kariyer çarkı oluştur. Çarkı çevir, ne gelirse ona gitmeye çalış dedi. Avrupa takımları geldi. Transferin son üç veya dört günü. Eğer başka teklif gelmezse ben Fenerbahçe'ye gideceğim. Şimdi neyse antrenmanımıza geçelim. Antrenmandan sonra tekrar dönüp Aa, antrenman yapmışız.
Senin kafanı sikeyim.
Demek ki birkaç gün, üç gün sonra. üç gün sonra buradayım hocam. bir, iki, üç, hop. Teklif gelmiyor bakın. Fenerbahçe'ye gideceğiz gibi gözüküyor. Antrenmanımızı simüle ettik. Seviye atladık. İlerleyelim şimdi. Son saniyeye kadar bekleyeceğim arkadaşlar transfer teklifi gelmesini. Gelmezse Fenerbahçe'de kalacağız. Zaten güncel söylentilerde Fenerbahçe gözüküyor bizim için. Bilmiyorum. Umarım başka teklifler gelir. Transferin son beş saati ama ancak hala bir transfer teklifi gelmiyor. Son üç. Son iki. Dostlar gelmezse yine Fenerbahçe'ye gidiyoruz. Kaderimizde bu varmış. Fenerbahçe için hayırlı olsun. Bizim için hayırlı olsun. Fenerbahçe ile sözleşme imzalıyoruz. Artık Fenerbahçe için çalışacağız. Fenerbahçe testlerine içeri girdik. Abla sen kimsin? Jorge Jesus. Son günlerde çok bir tartışma sebebi oldu kendisi. Bilmiyorum sonu ne olur. Bizi de kattı takımına. Fenerbahçe forması giydik hocam. Hayalim Galatasaray veya Avrupa'ydı gerçekten de. on bir numarayı vermişler galiba. Fenerbahçe'deyiz.
Dostlar Fenerbahçe'deyiz. En azından Avrupa Ligi maçları var Fenerbahçe'nin. Yani kendim böyle teselli edebileceğim. Galatasaray deplasmanına çıkacağız. İlk maçımız Galatasaray'a karşı. Hocam antrenman yapalım. Ondan sonra maça geçelim. Antrenmanımızı simüle ettik. Galatasaray maçına geçebiliriz. dokuz numarayız. on bir numara vermişti başta. dokuz numarayı oyuncu kariyerinin başına seçtiğimiz için bize verdi. Fazla uzatmadan sağ orta saha olarak geçiyoruz maça. İkinci dakikada Osayi Samuel gol atmış. Birinci dakikada sarı kart görmüş Ab- Abdülkerim.
Amına koyayım şu lafı söyle ya.
Hocam Osayi Samuel nasıl gol atıyor? Görüyorsunuz Galatasaray taraftarlarını. Oyuna giriyoruz. Fenerbahçe forması da yakışmış gene de. Hocam. Garanti yapalım ilk başlarda. Jesus'un gözüne girmemiz lazım. Mertens. Vurdu kafayı. Çıkalım şimdi. Rossi. Hocam biz sağ orta sahayı sahaya hemen geçmemiz lazım. Batshuayi gördü beni. Çektim. Attım arapasını. Osayi açtı ortasını, ayaksız Osayi. Muslera'nın kucağına nişanladı topu. Mira, Icardi. Mauro Icardi. Attı pasını. Kerem. Salahi. Çok güzel, şimdi çıkalım. Geçtik orayı. Çok rahat geçtik. İçeri giriyoruz. Ne yapacağız? Pas çıkardık. O Pedro asist yapıyoruz. Bu bir geliştirme demek oluyor. Galatasaray'ın evinde iki sıfır öndeyiz. Joao Pedro'nun golü. Çok rahat geçtik oradan.
Fenerbahçe'nin golü yirmi numara Joao Pedro.
Mertens. Dries Mertens. Pas verecek arkadaşını aradı. Kerem boş hocam. Kerem örtelim. Rashica. Rashica'ya bastık, alamıyoruz. Rashica'nın pası Icardi. Icardi, Torreira. Alioski. Şimdi çıkalım. Batshuayi. Ezgjan Alioski. Kocaman bir boşluk. Offside'dan kurtulmamız lazım Batshuayi. Rossi, bizi niye görmüyorsun? Bizi neden oynamıyorsunuz hocam? Şimdi, şimdi hızımızı kullanıp da geriye döndük. Salahi bravo. Serdar. Çok iyi gördü bizi. Hızlıyız. Çok hızlıyız. Çok yetenekliyiz. Çekeriz. Vurduk. Abdülkerim müthiş müdahale.
İçeriği boşaltalım. Şöyle bir tekrar içeri girdik. Top, ah, ne oluyor? Kesemedik. Şimdi Mertens. Dries Mertens. Geliyor Mertens de hızlı. Mertens yarıda alanı kat etti. Mertens. Mertens pas verecek arkadaşlarını arıyor. Dries Mertens attı pasını. Nicolo Zaniolo. Rashica. Milo Rashica. Rashica gole gidiyor. Rashica vurdu, durumu iki bire getirdi. Galatasaray taraftarları çılgına döndü. Belki de liderlik maçı bu. Geçelim buraya. Milo Rashica'nın golü. iki bir önde Fenerbahçe. Batshuayi. Joao Pedro şimdi. Crespo. Miguel Crespo. Verdi pasını, hızımızı kullanalım. Kerem'den sıyrılalım. Geçtik şimdi. Çok iyi sıyrılıyoruz. Hocam efsanevi de bunları yapmak ne demek? Geçtik oradan. Çektik şutumuzu, çok üstten dışarıya. Zayıf ayağımıza denk geldi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hareketleri kes. Ya hocam konuşamıyorum. Haaland mı Grealish mi ne olduğumuz belli değil. Ama şu çok belli ki çok yetenekli bir oyuncu olacağız derken Luizinho topu bizden aldı. Luizinho Conradi attı pasını. Torreira taca attı topu. Alioski. Şimdi Attila Szalai. Szalai. Boey'den mi çıktı? Rossi'den mi çıktı? Boey'den çıkmış. Rossi. Alioski dar alanda baskı yapıyor Galatasaray. Oyunu bize doğru çevirdi, rahatlatmaya çalıştı. Kaptırmadık orada, döndük Osayi Samuel'e, bravo. Mücadeleyi bırakmıyoruz. Batshuayi, Batshuayi nereye döndün? Maç bitiyor. Fenerbahçe iki, Galatasaray bir. Asistten ötürü geliştirme yapacağız. Oyuncumuz çok mutlu. Çılgına dönüyor oğlum, sen bu değilsin, yapma. Neyse biz tarafsız bir kanal olalım artık o zaman. Galatasaraylı olduğum short'taki videoları izleyerek görebilirsiniz ama Fenerbahçe ile imzaladık. Fe- Galatasaraylılar umarım yorumda bize kötü şeyler <laughs> söylemezler. Görüyorsunuz Jesus'un gözüne girmeye başladık. Joao Pedro golünü attı. Fenerbahçe Galatasaray takımını iki bir yendi diyor. Başlıklara böyle düşmüş. Hocam kimse bizi konuşmuyor tabii ki. Fenerbahçe'de ben kanat oynayabileceğimi düşündüğüm için driblingimi geliştirmek istiyorum. Ama beceri hareketlerini geliştiremiyor muyuz hocam? Aa, bu yolu izlememiz gerekiyor. A- As yaptığımız için bir tane kullanabileceğiz. Döndük şimdi geriye. Maça gidelim. Maçtan önce antrenman var mı? Yok. Direkt maç var. Ümraniye'de kupa maçı oynayacağız.
Sonradan giriyoruz Joao Pedro yerine sol santrfor oyuncusu olarak. Görüyorsunuz Fenerbahçe taraftarlarını. Joao Pedro şimdi oyunu alıyor. Scout Man oyuna giriyor. Hocam Valencia nerede Valencia?
Sana ne lan yarram?
Bizden asist yapmamızı istiyor. Dribbling oranı seçeceğim. Benim amacım asist değil hocam. Siz beni çözememişsiniz. Şurayı tutalım. Top geldi buraya seker falan. Vurdu kafa. Biz de verdik pası Oosterwolde. Serdar. Çıkalım şimdi. Oosterwolde. Hocam biz sol santraforuz. Güzel gördü beni. Çektik topu. Verdik pası Serdar. Serdar niye beni oynamıyorsun? Oo geçti top. O geçmedi. Alisson. Popov. Alırsın Serdar. Bravo Serdar. Kazandırdı. Koş araya koş, bize açı yarat. Bravo oğlum sana. Şut çekelim. Şut çektik, kaleci kurtardı. Serkan. Yapma be oğlum. Şimdi buradayız. Bize doğru açar mı ortasını? Açtı ortayı. Çıkamadık oradan. Top bizde. Samet. Rossi. İçeri orta gelir mi Emre? Emre Mor. Emre Mor'dan orta bekliyoruz. Vurdu kafayı. Rossi vurdu kafayı. Nasıl oluyor? Out. Ah be Rossi. Keşke öyle yapmasaydın. Serkan Kırıntılı kısa oynadı şimdi. Sen kimin arasına giriyorsun? Kazandık topu. Gustavo uzun oynadı. Bravo Rossi. Tek pas düşündük. Top bizde kaldı. Willian Arao, İrfan Can, Willian Arao. Şimdi Emre. King gördü bizi. Sert şut çektik, kaleci. Kurtardı topu. Bakalım ne olacak? Oğlum bırak da ne yapıyorsun? Dış oynadı İrfan'a doğru, Onur vurdu kafayı. Top bizde kaldı. Osayi Samuel. Ne oluyor? Top bize atmaya çalışıyorlar. Biz toptan kaçıyoruz. Kane şimdi. Alırsın. Samet bravo. Emre Mor. Emre Mor'a tekrar ara pası. Saki uzaklaştırıyor. Rossi dokundu. Osayi Samuel. Bir orta bekliyoruz Osayi'den. Osayi Samuel. Geçti Willian Arao. Willian dışa çıktık. İrfan. İrfan vurdu yanağlarda. Fenerbahçe İstanbulspor'dan daha etkili. Ama biz de hala ayak uyduramadık yani. Gerçi bir maç oynadık. Az çok izleyenler bilir. Ort-, sağ orta saha veya sol orta saha olduğumda forvetten çok çok daha etkili oynuyorum. Neyse top bizde şimdi. Willian Arao. Araya ara. Bravo. Joshua King'in pası. Girdik. Şutumuzu çektik. Niye böyle bir şut? Nasıl böyle bir şut çekersin? Jesus çok sinirli. Aldığına çok pişman bizi.
Ama ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Dünyayı değişmem asla.
Şimdi uzun oynadı Serkan. Yapma şunu. Alisson. Önü boş. Attı yukarıya, oynamasın Kane. Aldı topu Samet. Gustavo Henrique. Jayden Oosterwolde. İyi geliyoruz. Emre Mor alamadı topu. İrfan Can. Top bizde şimdi. Çektik oradan, sıyrıldık. Önümüz boş, bir sert şut mu? Sert şut. Ah, out. Az farkla dışarı çıktı. Bir gol atmamız lazım Ümraniye'ye. Yetmeyecek. Riske sokmamalıyız. Lan ne yapıyorum? İstediğimi yapamadım. George'da kaldı. Oğuz. Alisson. Gustavo Henrique örtün orayı. Örtün olmaz. Offside hocam. Hocam offside. Ümraniye attı bir sıfır önde. Hocam Ümraniye'ye elenmeyelim. Şaka olsun lütfen. Rövanşta artık çözeceğiz işi. Tekrar gördü bizi. Aşağı Emre Mor'u düşündük. Emre. İrfan. Emre Mor. Ümraniye Spor'a kaybediyoruz. bir sıfır bitti maç. Biz oynadık oyunu. Ümraniye kazandı. Aramız bozuldu birazcık Jesus'la. Hocam söylemek gerekirse daha ilk tran- yeni transferiz. Bakalım Avrupa maçımız var mı? Kimle, ne zaman? Ona bir bakmak istiyorum. Köln'le eşleşmişiz herhalde. Aynen, Köln'le eşleşmişiz. Beşiktaş'la maç yapacağız. Hocam Beşiktaş'a bilmiyorum. Antrenmanımızı simüle edeceğiz. Beşiktaş maçına geçeceğiz. Haydi direkt Beşiktaş maçına geçelim. Ya da antrenman yapalım, hocamızla aramız iyice gelişsin. Antrenmanı simüle ettik. Şimdi Beşiktaş maçına geçebiliriz. Of. Gol atmış Emre Mor. Joao Pedro yerine oyuna giriyoruz. Beşiktaş'a karşı ikinci maçım olacak. İlk maçımızı İstanbulspor'la Beşiktaş'a karşı yenmiştik. Bakalım Fenerbahçe ile aynı performans sergileyebilecek miyiz? Görüyorsunuz Fenerbahçe taraftarlarını. Joao Pedro çıkıyor, Man giriyor. Hocam hadi. Görev. Bir gol ve asist yap. Rakip yarı sahada üç pas tamamlarız. Şimdi Rossi taş atıcı kullanacak hocam. Batshuayi. Gel. Crespo verdi pasını. Amanın gol attık. Çok basit bir gol. Hocam bunu beklemiyordum. Oyuncumuz bravo sana. Geliştirme kullanacağız.
Oyuna girdik, golümüzü attık. Öyle bir yerde girmişiz ki oyuna. Gel gol at der gibi. Roma Abubakar dört iki. Gerçek hayatta Beşiktaş bizi dört iki yendi Kadıköy'de. Bakalım ne olacak? Ömer Koley, Romain Saiss, Vincent Aboubakar, Gustavo, bravo. Söktü aldı Altay, basıyorlar Altay. Salah'ın götüne çarptı top. Salih Uçan. Beşiktaş gole geliyor. iki bir. Beşiktaş attı golü. Bakalım üç gol daha yer miyiz? İnşallah yemeyiz hocam. Batshuayi ile oynadık. Willian Arao. Batshuayi. Emre Mor. Pardon Rossi dokuz numara oğlum. iki tane dokuz numaram var. Salih. Evet iki tane dokuz numara var. O numaramızı değiştirmemiz lazım. Dele Alli. Romain Saiss. Luan Peres. Kaptırdık o hocam, faul yok mu? Ben de baskı yapar alırım. Geliyor Beşiktaş. Nathan Redmond. Redmond attı. Dele Alli Redmond. Redmond'da kaldı. Nathan Redmond verdi. Dele Alli Redmond. Dele Alli. Dele Alli vurdu Altay. Altay Bayan. Ah.
Koyayım şu lafı söyle.
Altay Bayındır. Jetson kullandı Ghezzal. Ghezzal. Attı pası Jetson. Gedson Fernandes. Rossi. Ghezzal. Crespo. Verdi pasını önümüze. Geçelim orada kenara doğru sürükleyelim, hızımızı kullanalım. Rozier'i geçemiyoruz. Şimdi Luan Peres taca çıkalım. Hızlı çıkalım. Gördük araya. Çok güzel pas. Rossi. Batshuayi. Ne yapıyorsun? Attık Luan Peres. Saçmaladı Luan Peres. Luan Peres olduğunu bilsem pas vermezdim açıkçası. Adam defansif oyuncu çünkü. Neyse Batshuayi. Aradan nefis gördü. Aa, kaptırıyoruz. Kaleyle burun buruna kalabilirdik. Milan Arao'dan güzel çalım. Hocam faul ver ama ya ona. Batshuayi şimdi aldı topu biz geriye giderken. Ara. Çok güzel pas. Gol atıyoruz. üç bir. Bravo oğlum. Yani dört tane geliştirme. Diz üstünde kayıyor. Sen nesin be? Böyle bir heybet yok hocam. Forma da çok yakıştı.
Olamaz böyle. Dele Alli, Masuaku. Dele Alli. Dele Alli çalım atıyor ya. Romain Saiss. Saiss şimdi. Masuaku. Bırak topu. Dele Alli Aboubakar. Ara. Gustavo Henrique. Uhu, offside'dayız. Batshuayi gel. Attık. Crespo. Batshuayi, maç bitti. üç bir yeniyoruz Beşiktaş'ı. Dostlar videomuzu da burada sona erdirelim. Geçelim. Evet, ilk on biri bir maç sonra ilk on bire gireceğimizi düşünüyorum. Oyuncularımız kutlama yapıyor. dokuz numarayı değiştiriyoruz. Rossi'nin de birlikte o kullandığımız bir numara olduğu için bize ilk verilen numara on biri seçeceğiz. Hocam geç, telif yedirteceksin. Tam da Avrupa maçı var. Konferansa düşmüş. Neyse dostlar, videoyu yine de bitirelim. on bir numaramızı alıp öyle bitirelim. Sanırım buradan alınabiliyordu. Hocam on bir numaramızı alalım. Çekilelim kenarımıza. Lan biz iki bin dört mü yaptık? Aa, ben iki bin üçlüyüm hocam. Doğum tarihi ayı da yanlış. Ha, bilerek en küçük yapmıştım, doğru. Kendimle ilgili bilgi vermek için. Neyse dostlar, videomuzu burada bitirelim. So, kısaca Avrupa'dan teklif gelmedi. Biz de Fenerbahçe'ye gittik. Fenerbahçe'de konferans liginde maça çıkacağız. Beşiktaş ve Galatasaray'ı yendik. Kupada Ümraniye'ye kaybettik. Kısaca bu kadar dostlar. Umarız Fenerbahçe'de başarılı olup ondan sonra Avrupa'ya gidebiliriz. Ha, unutmadan geliştirmemizi de yapalım. Bak, geliştirmeyi unutuyorduk. Geliştirme unutulur mu? Oyuncu gelişimi. Artık bizi forvet oynatıyorlar. Geliştirmelerimizi yapalım. Şut dedik. Hocam sol taraftan hiçbir geliştirme yapmamışız. Burada zaten serbest vuruş şeyleri var. Hocam biz bir tane uzaktan şut. Yine uzaktan şut alacağım. Bitiricilik üç oldu. Bir tane de dribbling hareketi istiyorum. Beceri hareketleri. Evet dostlar. yetmiş dört yene ulaştık. Dostlar şimdilik videomuz bu kadar. Umarız videoyu beğenirsiniz. Dostlar bir de elinizden geldiğince yorum atarsanız seviniriz. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.